Arkadaşlar merhaba. Uygulamalı Matematik bir oynatma listesi ders videolarına hoş geldiniz. Bu dersimizde eğrisel integrallere başlayacağız. Aslında bu konu analiz dördün konusu, ancak yine de biz bir tekrar amacıyla bu konuyu anlatacağız. Şimdi başlayalım.
Eğrisel integral nedir arkadaşlar? İntegrasyon bölgesi eğri parçaları olan integrallere eğrisel integral denir. Yani burada eğrisel dememin sebebi integrasyon bölgesinin eğri parçaları olmasıdır. Ya da eğri parçası olmasıdır. Şimdi tanımımız var. F bir D alt küme R küp, yani üç boyutlu bir bölgede sürekli bir fonksiyon ve C eğrisi de D bölgesinde parametrik gösterimi R T eşittir X T I Y T J artı Z T K A küçük eşit T küçük eşit B olan düzgün bir eğri olsun. Yani arkadaşlar F'miz üç boyutlu uzayda D bölgesinde sürekli bir fonksiyon ve bir C eğrisi de yine buradaki D bölgesinde bir eğri ve parametrik gösterimi de şu şekilde verilmiş. Şimdi bakın şu şekilde bizim bir eğrimiz var. C eğrisini P eşittir A sıfır A bir nokta nokta A N parçalanmasını göz önüne alalım. Yani şuradaki eğriyi arkadaşlar bu şekilde parçalıyoruz. Daha sonra delta L K da arkadaşlar bakın A K eksi A K eksi bir, daha doğrusu şuradaki uzunluktan bahsediyor. Bakın şuradaki delta L K'mız A K eksi bir noktası ile A K arasındaki eğri parçasının uzunluğunu göstermek üzere diyoruz. Ve buradaki parçalanmanın normu, yani maksimum delta L bir, yani şuradaki uzunluk, delta L K işte şuradaki uzunluk, delta L N de şuradaki uzunluk. Yani bunlar bir sayı arkadaşlar, uzunluk dediğine göre. Buradaki P'nin normu sayısına P parçalanmasının normu ya da maksimal çapı denir. Bunu biliyoruz. Evet. Daha sonra arkadaşlar şuradan bir nokta alıyoruz bakın. M noktası alıyoruz. X K, Y K, Z K. E, A K eksi bir, A K eğri parça üzerindeki herhangi bir nokta olmak üzere. Yani şuradan bir nokta alıyoruz. Nokta alıyoruz. Ve burada P'nin normunu sıfıra götürdüğümüzde K eşittir birden N'ye kadar bakın f fonksiyonu içerisinde şuradaki noktaları yerine yazıyoruz. Normalde bizim fonksiyonumuz neydi? Ee, yazmamışız. F x, y, z fonksiyonudu. X yerine X K, Y yerine Y K ve Z yerine Z K yazıyoruz. Delta L K da şuradaki uzunluğumuzdu. Şuradaki limit arkadaşlar varsa bu limite f fonksiyonunun c eğrisi üzerindeki eğrisel integral denir diyoruz. Ve bakın şu şekilde gösterilir. Tek katlı integral C eğrisi buradaki fonksiyon ve D L ile gösterilir diyoruz. Ve burada T'miz arkadaşlar şurada verilmişti bakın. A ile B arasında olduğunu biliyoruz.
Ve burada e, yine parametre denklemi bakın. Şurası benim için x, şurası benim için y ve şurası benim için z'yi ifade ediyor. Ve x yerine bakın x yerine xt, y yerine yt ve z yerine zt yazıyorum. Daha sonra verilen parametrik denklemin yani R T'nin türevinin normu çarpı dt şeklinde, yani şuradaki integrali şu şekilde çevirip hesaplıyoruz diyoruz. Şimdi bunlarla ilgili örnek çözeceğiz. Özelliklerine bakalım. F ve G iki fonksiyon C üzerinde integrallenebilen fonksiyonlar ve alfa eleman reel sayı ise bakın C eğrisi üzerinden integral alfa çarpı F D L eşittir. Buradaki alfayı dışarı alabiliyoruz. Normal integraldeki olan bilgimiz. Ve bakın yine C eğrisi üzerinden e, integral F artı G D L eşittir. Buradan ayırabiliyoruz değil mi? Yine integral bilgisi C integral F D L artı C fonksiyon D L'dir diyoruz. Yine e, normal integralde bilgimizden f fonksiyonu sıfırdan büyükse buradaki integralin cevabı sıfırdan büyüktür diyoruz. Burada önemli olan nokta arkadaşlar şu işte, aslında biz bunu vermek için özelliklere giriştik. Eğer C bir ve C iki iki bitişik eğri olsun. Yani C bir eğrisi şurası arkadaşlar. C iki eğrisi mesela şöyle olsun. Burada iki tane bitişik eğri var. Ve biz f fonksiyonunu C bir birleşim C iki, yani burada çizdiğim eğri üzerinden integral almak istiyoruz. Bunu parçalayabiliyoruz. Bakın C bir eğrisi işte şuradaki eğri üzerinden bu, fon, bu integrali hesaplayabiliyoruz. Daha sonra artı C iki buradaki alttaki eğri üzerinden yine aynı fonksiyon top, e, fonksiyonun integralini hesaplayıp topladığımızda şuradaki integrali bulmuş oluyoruz diyoruz. Şimdi bunlarla ilgili örnek çözeceğiz. <clears throat> Birinci örneğimizde bakın C eşittir parametre denklemi R T eşittir T artı bir eksi T J ve T'miz sıfır ile bir arasındaki eğri üzerinden şuradaki integrali hesaplayın diyor. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Buradaki R T nedir? Bakın şurası benim için X. Bakın I benim için X anlamına geliyor. Burası T. Daha sonra J benim için Y anlamına geliyor. bir eksi T ve K de benim için Z anlamına geliyor. Bakın burada Z yok. Yani K yok. O zaman burası sıfır olacak. Tamam, R T'yi bu şekilde yazıyoruz. Şurayı düzenleyelim. Burası bir eksi T olacak. Şimdi buradaki integral C eğrisi üzerinden x artı y dl eşittir. Ben D L'nin D L'nin ne olduğunu biliyorum.
R'nin türevinin normu çarpı dt olduğunu biliyorum. O halde bakın norm şu benim için R T. Bunun türevini alacak olursak tabii t'ye göre türev alıyoruz arkadaşlar. Ne olacaktır? bir, eksi bir, sıfır olacak şu şekilde. Bunun normunu nasıl hesaplıyorduk? Ee, birincinin karesi bir, ikincinin karesi o da bir, üçüncünün karesi sıfır. Bunun kök. Bu bizim için normdu. Burası bakın kök iki oldu. Bir de dt yazarsam bakın şuradaki ifadeyi elde etmiş oluyorum bakın şu şekilde. Daha sonra bakın integral c üzerinden x artı y. X yerine t yazıyorum. T. Y yerine bir eksi t yazıyorum. Artı şöyle bir eksi t. D L yerine de şurayı yazıyorum. Yani kök iki t. Tabi c eğrisi e, sınırı neydi bakın? sıfır ile bir arasında değil mi? sıfır ile bir arasında. D T yazmayı unutmayalım. Bunu yanlış yazmışım. Şöyle D T olacak. D T. Yani şuradaki integrali bakın bu şeyi çevirdim. Bu da eşittir sıfır ile bir arasında. Şurayı dağıtacak olursak t eksi t kare kök ikiyi dışarıya alalım şu şekilde. D T olacak. Bu da eşittir kök iki çarpı t'nin e, integrali t kare bölü iki eksi t üzeri üç bölü üç. Ancak ben burada çarpma işlemi yaptım. O yanlış oldu. Silelim şurayı. Şöyle. Burada ne gelecek? İntegral sıfırdan bir arasında. Toplarsam burayı kök iki t olacak. Kök iki dt olacak pardon. Bu da eşittir. İntegral kök iki t sınırlarımız birden sıfıra. Bakın bunun da cevabı kök iki olacak. Yaptığım işlem arkadaşlar. E, tekrar edecek olursak C eğri üzerinden x artı y D L'yi hesaplamak istiyoruz. Bu eşittir. Bakıyorum sınırlar neresi? Bakın sıfırdan bir arası. X yerine şurayı yazdım. Bakın T yazdım. Y yerine şuradaki sınır yani bir eksi T'yi yazdım. Daha sonra D L'yi hesaplamam lazım değil mi? D L'yi hesaplamam lazım. O da neydi bakın? D L eşittir R'nin türevinin normuydu. Türevini ne bulduk? Kök iki bulduk. Pardon, kök iki demişim. E, türevini ne bulduk? bir, eksi bir, sıfır bulduk. Bunun da normunu aldığımızda normunu aldığımızda e, kök iki çıkıyor. Değil mi? Şu D T'yi de yazacağız. E, daha sonra bunu da gelip bakın burada yerine yazdık. Şuradaki integrali bulduk. Hesaplamamızda cevabımız kök iki olur diyoruz. Şimdi bununla ilgili soru çözeceğiz.
Aşağıdaki integralleri karşılarında yazılı eğri parçalar üzerinden hesaplayınız diyor. Bakın şu integral verilmiş. Eğri parçası da şu şekilde veriliyor. Dikkat ederseniz buradaki eğri parçası şu sorudaki gibi e, parametrize edilmemiş. O halde biz parametrize etmeliyiz. Nasıl yapabiliriz? Bakın x eşittir t dersek x eşittir t olsun. Bu durumda y ne olacaktır? Bakın şurada x yerine t yazacak olursak bir bölü üç çarpı t kare artı iki üzeri üç bölü iki olacaktır. Ve bu durumda R T, yani bizim parametre C eğrisinin parametre denklemi x yerine t yazıyorum ve y yerine de bir bölü üç çarpı t kare artı iki üzeri üç bölü iki olduğunu söylüyoruz. Şimdi hesaplamak istediğimiz integral şurası. Şunu kopyalayalım. Burası. Şimdi ben bu integrali istediğim şekle çevirmek istiyorum. İstediğim şekil nedir bakın? İntegral. Ee, burada sınırımız neydi? Bakın sıfır ile iki arasında. Ben x yerine t dediğime göre o halde sıfır küçük eşittir t küçük eşittir iki olacak. Neden? Ben burada, burada t dedim zaten. Değişen bir şey yok. O halde sınırlarımız sıfırdan iki oldu. Şimdi biz ne yapacağız? X yerine t ve y yerine de şunu yazacağız. Onu da yazacak olursak bakın şurayı düzenleyelim. X yerine t dedim. Açtım parantezi. üç çarpı y. Y de şurası bakın. Onu yazıyorum. bir bölü üç t kare artı iki üzeri üç bölü iki. Bakın ne diyor? üç y üzeri şunun üzeri iki bölü üç eksi bir diyor. Yani yerine yazdım. Bu durumda bakın şu üçler gitti. Son durumda bakın şurası kaldı. Bir de üstünde de iki bölü üç var. E şurayla da şurayı çarpacak olursa bakın bunlar da birbirini götürecek. Buradan t kare artı iki kalacak. Bir de eksi vardı burada bakın. Burada ne kaldı? T kare artı bir kaldı. Dışarıda bir t'miz vardı. Onu da çarpacak olursak t üzeri üç artı t olarak içeriği elde ettik. T üzeri üç artı t dl olarak burayı elde ettik. Şurayı sileyim şimdi. İşte bana ne lazım? D L lazım. Değil mi? Bunu ben D T'li bir şey yapmam lazım. E, D L neydi? D L eşittir. E, R'nin türevinin normuydu arkadaşlar. Bir de D T'si vardı. O halde ben önce R'nin türevini hesaplayayım. R'nin türevi neydi? Şurada T'ye göre türev alıyorum. Şuranın türevi zaten bir olacak. Şimdi şuranın türevini alacağım. bir bölü üç duruyor.
Üssü aşağıya indiriyorum. üç bölü iki. Üssü biraz azalttım. T kare artı iki üzeri. Üssü biraz azaltırsam bir bölü iki. Bir de çarpı iki içinin türevi var. Oradan da bir iki t gelecek. Bunda bakın şunlar sadeleşti. Şunlar sadeleşti. Son durumda neyi elde ettim? T çarpı bir bölü iki kök demek. Yani şunu elde ettim. T kare artı iki elde etmiş oluyoruz. Onu da yazacak olursak t çarpı kök içerisinde t kare artı ikiyi elde etmiş oldum. Buradan da norm hesaplamak istiyorum. Bakın ise diyelim. R'nin türevinin normu ne olacaktır? Birincinin karesi bir. İkincinin karesi artı ikincinin karesi. Şuranın karesi ne olacaktır? T kare çarpı buranın karesi e, kökten kurtulacak. T kare artı iki olacaktır. Burada bakın mutlak değerini alalım çünkü zaten t sıfır ile iki arasında. T kare dağıtacak olursak t üzeri dört artı iki t kare olacaktır. Onu da buraya yazalım. T üzeri dört artı iki t karenin e, tabii kökü olacak norm hesabından. Ve daha sonra ben bunu kökten çıkarmak istiyorum. İşimi zorlaştırmasın. Dikkat ederseniz burası nedir? T kare artı birin karesidir. Değil mi? T karenin karesi t üzeri dört. Birinci ile ikinci çarpımı da iki t kare. Birinci ikinci çarpımı iki katı iki t kare. İkinci karesi bakın bir yapıyor. O halde şunlar gidecek ve dışarıya da tertemiz t kare artı bir çıkacaktır. O halde bakın R'nin türevinin normu da t kare artı birmiş. Onu da buraya yazacak olursak bakın burada ne elde ettik? T kare artı bir çarpı D T'yi elde ettik. Yine şurayı da silecek olursak şu şekilde ben D L yerine, yani şunun yerine şurayı yazabilirim. Bakın bu da eşittir integral sıfırdan ikiye t üzeri üç artı t çarpı D L yerine t kare artı bir dt yazıyorum. Evet bakın bu integrali hesaplamak oldukça kolay. Bu da eşittir integral sıfırdan ikiye. Burada t üzeri içeri atacak olursak t üzeri beş artı t üzeri üç, t'yi atacak olursak t üzeri üç artı t. Buna düzenleyecek olursak bakın t üzeri beş artı iki t üzeri üç artı t dt olarak elde etmiş olduk. Buradan t üzeri altı bölü altı artı iki t üzeri dört bölü dört artı t kare bölü iki sınırlarımız ikiden sıfıra. Bunu da yazdığımız arkadaşlar altmış iki bölü üç olarak bu integrali hesaplamış olacağız.
Burada bir zorlayan şey arkadaşlar e, ya da farklı gelecek şey şuradaki denklemdir. Burada parametrize etmiş zaten. Direkt yazdık geçtik. Ancak burada e, bu şekilde vermiş. Yani şöyle bir denklem verildiğinde x yerine t ya da y yerine t diyerek bu denklemi parametrize edebiliriz. Bakın B şıkkında ise C eğrisi sıfır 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 noktasından üç altı iki noktasına birleştiren doğru diyor. Bakın yine parametrik bir şekilde vermemiş. Burada bize düşecek e, iş buradaki verilen C eğrisini parametrize etmek olacak. Şimdi burayı nasıl parametrize edeceğiz? Şimdi şurayı bir silelim önce. Şu şekilde. Şurayı da yukarıya götürelim. Bunu arkadaşlar parametrize etmek için şunu yapıyoruz. Bakın R T eşittir. Şöyle söyleyecek olursak kabaca. Bir noktamız x bir, y bir ve z bir noktası olsun. İkinci noktamız x iki, y iki ve z iki noktası olacak olursa eğer bakın bunun parametre denklemi şöyledir. X iki eksi x bir, şöyle yapayım, e, kapatayım. T, I artı ikinci noktam y iki eksi y bir T, J ve üçüncü noktamda z iki eksi z bir T, K olacaktır diyoruz. Bu bizim için ne anlam-, bu bizim için ne anlama geliyor? Bakın şu x iki eksi x bir T y iki eksi y bir T ve z iki eksi z bir T olacaktır diyoruz. Bakın buradaki bilgiyi de şurada yukarıya uygulayacak olursak eğer ilk noktamız sıfır virgül sıfır virgül sıfır noktası, ikinci noktamız üç, altı, iki noktası. Bu durumda R T ne olacaktır? üçten altıyı çıkartıyorum arkadaşlar. üç T. İkinci noktam altıdan sıfır çıkartıyorum. altı T. Üçüncü noktam ikiden sıfır çıkartıyorum. iki T olarak burayı elde etmiş oluyorum. Şimdi buradan sınırları nasıl elde edebiliriz? Böyle t küçük eşit diyeyim. Öncelikle doğru ise arkadaşlar daima e, sıfır ile bir arasında olacağını söyleyelim. Bunu ezberlemek istemiyorsanız şöyle yapacaksınız. E, üç t eşittir sıfır. Burada herhangi bir tanesini alabilirsiniz. Şöyle yapacağız. üç t eşittir sıfır ise t ne olacaktır? Bakın sıfır olacaktır. E, daha sonra buraya geldim.
üç t eşittir üç ise t eşit bir olması gerek. Bakın bu hepsi için sağlar. altı t eşittir sıfır ise bakın tabi e, x için x'i düşünüyorum yani. Yani üç t'yi burada sıfır eşitleyip sonra burada iki eşitlemiyorum. E, üç t burada x'in yerine yazılmış. O halde x'ler için düşünüyorum. Y yerine yerine y'lere göre düşüneceğim. altı t eşittir sıfır ise t eşittir sıfır. altı t eşittir altı ise t eşittir. Bakın yine bir oldu. iki t eşittir sıfır ise t eşittir sıfır. iki t eşittir iki ise yine t eşittir bir oldu. E, sınırları da belirledik. O halde şurayı da silebiliriz. Şöyle silelim. Şu şekilde. Buradan denklemi parametrize etmiş oluyoruz. Burada hesaplamak istediğimiz integral şurası. Şöyle şöyle alayım. İntegral. Bu integral eşittir. Bakın sınırlarımız sıfırdan bire. X yerine üç t yazıyorum. Y yerine altı t yazıyorum. iki çarpı altı t'den on iki t. Artı üç z. Z yerine iki t yazarsam buradan altı t D L olacak. Bu da eşittir. sıfırdan bire üç, on iki daha on beş, altı daha yirmi bir t mi olur? on iki, on sekiz, yirmi bir t, evet. yirmi bir t D L olacak. D L'yi nasıl hesaplayacağım? D L eşittir R'nin türevinin normu çarpı D T'ydi. R'nin türevini hesaplayalım. Nedir R'nin türevi arkadaşlar? T göre türev alırsam üç. T göre türev alırsam altı. T göre türev alırsam iki olur. Bunu da şöyle normunu hesaplayacak olursak şu şekilde ne gelecek bakın. Kök içerisinde şöyle üçün karesi dokuz. altının karesi otuz altı. ikinin karesi dört. Buradan da kök kırk dokuz olacak. Bu da eşittir yedi oldu. Yani şunun ben yedi olduğunu biliyorum. O halde D L yedi D T olacaktır diyoruz. O halde şuradaki integral şu eşittir diyelim integral için sıfırdan bire yirmi bir t D L, şu eşittir silelim, eşittir integral sıfırdan bire yirmi bir t çarpı yedi D T oldu. Bu da eşittir. Şurası ne yapar? Ee, on dört, yüz kırk yedi t yapar. yüz kırk yedi t kare bölü iki sınırlarımız birden sıfıra. Bunun da cevabı yüz kırk yedi olarak, pardon yüz kırk yedi bölü iki olarak Elde edilmiş oldu. Evet, böylelikle arkadaşlar B şıkkını da halletmiş olduk. Son olarak da C şıkkı var. Dikkat ederseniz bizi zorlayacak şey arkadaşlar burada verilen e, denklemin parametre edilme şekli. E, burayı da hallettik. Şimdi bir de şöyle bir sorun var. C eğrisinin köşeleri bir, sıfır, sıfır, bir, eksi bir, sıfır ve sıfır, eksi, sıfır, eksi bir olan kare diyor. Bunu da şurada anlatacağız. Yani şuradaki integrali şuradaki eğri üzerine hesaplamamızı istiyor. Buradaki eğri dediği şey aslında şu arkadaşlar. Şu olan kare yani. Bakın e, şurası bire sıfır olan nokta. Şurası sıfıra bir. Şurası eksi bire sıfır. Şurası da sıfıra eksi bir olan nokta. Bunlar birleştirilmiş böyle bir kare oluşuyor. Bu kare üzerinden şuradaki integrali hesaplamamız isteniyor. Bizim şöyle bir özelliğimiz var hatırlayacak olursanız bakın. E, iki tane bitişik eğrimiz var. C bir ve C iki. Bunun birleşimi, yani şöyle uzunluk atacak olursanız bunu şöyle hesaplayabiliyorduk. Bu bilgiyi kullanarak da bakın buradaki C eğrisi işte şu eğri arkadaşlar. Şöyle. Biz ne yapacağız? Önce şuradaki doğru üzerinden bir integral hesaplayacağız. Buradaki doğru üzerinden bir integral daha hesaplayacağız. Daha sonra buradaki doğru üzerinden bir integral daha hesaplayacağız. Son olarak da şuradaki doğru üzerinden bir integral daha hesaplayacağız. Bunları topladığımızda da şuradaki C eğrisi için yani şuradan cevabını bulmuş olacağız. Ve bakın buradaki integrali şöyle parçalıyoruz. A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye ve D'den A'ya diye parçaladık. Şimdi teker teker yapacağız. Ee, ne yapacağız? Ee, R T biri elde edelim. Nasıl yapıyorduk? Bakın ilk noktamız A noktası, iki noktamız B ve C ve D. Şimdi şuradayım. A, B'deyim. Ee, burada e, R T ne olacak? sıfırdan bir çıkardım. Eksi bir T, yani eksi T. Daha sonra birden sıfır çıkardım. T oldu. Buradan bana ne lazım? Bunun türevinin normu lazım. Artık hızlanalım. D L eşittir neydi? R'nin türevinin normuydu. Buradan R'nin türevini hesaplayalım. R'nin türevi nedir? Eksi bire birdir. Bunun da karesini alarak normunu hesaplayacak olursak norm R'nin türevinin normu nedir? E, kök iki olur değil mi arkadaşlar? O halde şurada D T yazmayı unutmuşuz. Burada ne çıkacak? Kök iki D T olacaktır diyoruz. O halde şuranın cevabı ne olacak? Bakın onu bir hesaplayalım. X kare yerine ne yazacağım? Eksi t kare. Değil mi? Eksi t kare yazacağım. T kare oldu. Bakın y yerine de yine t yazacağım. O da eksi t kare. Bakın buradan cevap zaten sıfır olduğunu görmüş oldunuz. Kök iki dt. Şurası sıfır olduğundan dolayı arkadaşlar şöyle söyleyelim. Şu şekilde yazdığımızda e, sınırlarımız ne olacak? Onu da söylemiş olalım. E, nasıl yapıyoruz sınırlar arkadaşlar? Şuradaki R bir için Eksi t, bakın bir ise o zaman t ne olacak? Eksi bir olacak. Daha sonra sıfır ise cevap sıfır olacak. Yani eksi birden sıfıra. Ama şurası sıfır olduğundan dolayı bunun cevabı sıfır çıkacak diyoruz. Yani burada yapmış olduğumuz şeyin cevabı, elde ettiğimiz şey daha doğrusu, şuranın sıfır oldu arkadaşlar. Şurası sıfırmış. Aslında şu an soru çözmüş olduk arkadaşlar. Ee, biz ne bulduk? Ha, gerçi şunun için değişebilir değil mi? Şimdi gelelim B C'ye. B C için R T'yi bulalım. Nedir? Bu sefer bakın şu ikisine çalışıyoruz. Eksi birden sıfır çıkardım. Eksi bir T yani eksi T. Sıfırdan bir çıkardım. Eksi T olacak. Şimdi direkt götürüp denklemde yerine yazdım arkadaşlar bunu. Hiçbir şey bilmiyorum. X'in yerine eksi t yazarsam bakın t kare eksi, şurada eksi t yazarsam yine t kare olacak. Şurası D L olsun. Bakın cevap yine sıfır çıktı. Değil mi? O halde buna cevabı sıfır olacak. Şu an ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, R'nin türevini bulmadan, normu yani D L'yi bulmadan şuradaki fonksiyonları götürüp yerine yaz, bilgileri yerine yazdığımızda burada zaten sıfır çıkıyor. O halde integral hesaplamaya gerek yoktur diyoruz. Ee, benzer şekilde bunların hepsi sıfır çıkacak galiba. Ben de bunu şu an yeni keşfettim. Şöyle silelim bunu da tekrardan. Bu sefer şu iki nokta arasında çalışıyor. Bakın C ile D arasında çalışıyoruz. Burada parametre edeceğimiz edersek eğer sıfırdan eksi bir çıkartıyorum. bir yani t olacak. Eksi birden sıfır çıkarsam eksi bir, o da eksi t olacak. Bakın götürüp yine burada yerine yazarsak yine sıfır olacak. O halde bunun cevabı sıfır oldu. Son olarak sıfır eksi bir D noktasından bir sıfır A noktasına geliyoruz. Burası için parametre edersek yani R T ne olacaktır? birden sıfır çıkardım bir, sıfırdan eksi bir çıkardım. Pardon. birden sıfır çıkardım bir. Tabi t ile çarpıyoruz, unutmayalım. sıfırdan eksi bir çıkardım. Eksi bir. sıfır eksi eksi birden yine bir yaptı. T ile çarparsam T T oldu. Götürüp burada yerine yazarsam bakın burası sıfır oldu. Dolayısıyla bu integralin cevabı sıfır olacaktır diyoruz. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.